Selam arkadaşlar, like'lar gelsin. Abone olun da sayımızı bilelim abi. Arkadaşlar, bugün piramitlere gidiyoruz. Altını üstünü getirip hazineleri kapıyoruz. İlk önce şu iskelet abiden bir kurtulalım. Aha da kurtulduk. Arkadaşlar, şimdi köylünün yanına gidiyoruz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Arkadaşlar, şimdi piramidin yolunu bulmaya gidiyorum. Çok uzun bir yola gidiyoruz. Bakalım piramitte nelerle karşılaşacağız. Bakalım bu evlerden ne hazineler çıkacak. Bakıyorum şimdi. O zümrüt. Ekmek çıktı. Biz de altın setiz yani. Of, güzel. Şimdi yürüyoruz. Bizi çok uzun uzun bir yol bekliyor. Abi, bu köyde ne kadar inek varmış. Dur bir gel bakayım abi. Ana zaten gelmiyor ki. Allah. İnek kardeş, ne yapıyorsun? Su kuyusu burada var abi. Sahil boyunca ilerliyoruz. Piramitlere çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi ilerlemeye başlıyoruz. Piramitler gerçekten çok yakın, bir kilometre bize. Aa, golem. Yuu, şimdi kılıcımı çıkarttım lan sana. Gel lan buraya. Korkmuyorum. Senden korkan senin gibi demir olsun. Iyak, iyak, iyak. Arkadaşlar, öldük bebe ya. Ya golem, zaten senden intikamım birazcık çok acı olacak. Şimdi senden demir intikamımı alacağım. Demir netherite intikamımı. Gel buraya çabuk. Çabuk çık. Nerede saklandın korkak tavuk? Pardon, demir korkak tavuk diyecektim. Senden tavuk şiş kebap yapıp sonra da ızgarada döndürüp yiyeceğim lan. Gel buraya çabuk. Tavşancık, gel buraya. Hiç canın acımayacak. Sadece bir iğne ucu kadar batacak. Sadece o kadar ya. Be, kaçırdık be. Tavşanı bir yere bile yakalayamadım. Golemi nasıl yakalayacağım? Ana, buradasın golem. Seni şimdi bitirdi. İşin bitti senin. Ana, kaktüs baktı lan. İlk önce şu netherite kılıcımı alayım da sonra bir kaktüsün icabına bakıp sonra da seni döveceğim de. Seni döveceğim. Ah, gerek kalmadı kılıca. Şimdi seni dövme sırası geldi. Seni ne yapacaktım ben? Seni ben tavuk kebap yapacaktım. O su da çok güzelmiş. Şimdi seni bir Tavuk kebap yapayım. Zaten enerji suyumu da içtim. Şimdi ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey yapmayacağız tabii ki de. Hemen kılıcımızı alıp dallan. Oha, iki vuruşta. İşte en büyük intikama. Demir intikamı denir. Demir intikamı. Aha tavşan. Merhaba köylü. Şimdi karnımı doyurdum. Yola devam ediyorum. Yola devam ki. Şimdi gidiyoruz ve denizin manzarasını izliyoruz. Ve aha da piramidimiz orada. Şimdi piramidin içine gireceğiz. Yağmalayacağız. Altını üstünü yağmalayacağız. Bir sürü hazinelerimizi bulacağız. Her şeyimizi yapacağız. Orada neler hazinelerde vardır, neler de hazinelerde vardır. Arkadaşlar bu arada ben böyle diyorum, tarzım böyle ya. Yoksa yanlış söylemedim. De şimdi gidiyoruz piramidin içine. Ben tuzaklı yerleri biliyorum. Şimdi burası tuzaksız arkadaşlar. Şimdi buradan bir su koyacağım ben şimdi. Suyumu aldım ve suyumu koyuyorum. Su kovası yazıyor şimdi. Ve iniyorum aşağıya. Şöyle bir taktiğim var arkadaşlar. Arkadaşlar zümrüt ve büyü kitabımı alıyorum. Oo, mis gibi. Şimdi altın art zırhı var. Bir tane dört tane demir oldu. Bir tane altın elma. Of, demirlere gel. Büzül gemide ananı. Gece olmuş. Dur bir suyumu alayım. He, nedir kılıcımı çekeyim, ne olur ne olmaz. Zaten köye yakın. Bana bir şey olmaz. Aga ben güçlüyüm. Şimdi iki parça bir can gitse o kadar olur yani. Ama zaten 10 canımız var abi. Şu kale, ben şu kalede yatayım. Ben yanlış söyledim arkadaşlar. Ben şu kalede yatayım. Şimdi yatıyorum. Bu arada şu köylü birazcık şamarlayacağız. Neyse şamarladık. Da siz görmediniz. Aha satışma başladı. Yuh, 3 vuruşta. Şimdi bu tipsizler bir Nediray şamar tokadını yiyecek. Şimdi güzel gidiyoruz arkadaşlar. Like'ları beğenin. Abone de olun. Selam. Şimdi piramide gideceğiz. Arkadaşlar ikinci piramide gideceğiz. Tavşan etini yiyeceğim şimdi arkadaşlar, güçleneceğim.
Nereye kaçıyorsunuz tavşanlar? Şimdi yakalayacağım sizi. Eyvah, yanlışlıkla köylüye vurdum. Ne yaptım ben masum? Zavallı köylüye vurdum. Fakirdiler. Neyse vurdum da ama yanlışlıkla vurdum. Umarım golem korkak tavuk beni dövmez. De zaten o beni artık şamarlayamaz. Şimdi ben yatak alayım kendime. O yüzden o mermerleri bıraktım. Adını bilmiyorum ama neyse. Mermer diyorum arkadaşlar. O yüzden o mermerleri bıraktım. Şimdi yüzeceğiz. Biz eski kayıkçıyız. İkinci piramide doğru gidiyoruz. Ama ikinci piramidin yerini bilmiyorum. Birincisini biliyorum ama ikincisini bilmiyorum. Ama ikincisinde birazcık zorlanabiliriz. Ve neyse de şimdi yine nehirden geçiyoruz. Benim en usta olduğum konu. Boğulma, boğulma, çabuk çabuk yüz yüz yüz. Oo. Evet arkadaşlar, kumları tırmanalım. Şimdi bir tane kum dağından geçecek. Çık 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 çık. Kum dağından çık, kum dağından çık. Valla uzun ince şarkısı vardı ya. Uzun ince gidiyoruz biz de. Uzun çapraz. Ana, biri buraya yukarıdan doğru kazmış. Hazine mi aramış, ne yapmışlar? Arkadaşlar şimdi tepeden manzaramız var. Oo arkadaşlar, o manzaraya bakın. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane hikayem var benim. Bir tane yoldaydık bir gün bayramda. Ben bebektim. Of of manzaraya bak demiştim. Ya dedim, ben bebektim. Ben bebek değilim sanmayın. Bebek değilim ama önceden bebektim. Herkes önceden bebekti arkadaşlar. Ya o ben çok yürüyeceğim daha. Nerede bu piramit ya? Arkadaşlar biliyorsanız yorumları aşağıda zaten ücretsiz yazın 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 yazın, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Oo, daha çok yer geçeceğiz. Burada da bir tane ırmak varmış ya. Şimdi şu ırmakın deresinden de, yaşlı da deresinden de geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bazen böyle uyduruyorum yani. Uyduruyorum eğlencesine yani. Ama siz yorumlara yazın. O sırada ben de şu tavşanları atlayayım. Ah be, avlayamadım. Neredesin oğlum? Kaçtılar lan bunlar. Neyse ben gideyim. O neydi demin gördüm de. Tavşandı sanırım da neyse ya. Şimdi şu dereden geçeceğiz hiç boğulmadan.
Ya arkadaşlar, şu şey piramit nerede ya? Ya ben niye eğildim? Neyse, aha da buldum piramidi.
Arkadaşlar inşallah kalp şey çıkar bari.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Yorumlara yazdığınız işimi kolaylaştırdınız. Çok teşekkür ederim. Piramide gidiyoruz şimdi. Piramidin içinde çok şeyler vardır. Belki bir tane zombi vardır da hallederiz ya. Hallederiz biz. Aha da tavşan. Şimdi piramide giriş yapalım mı, ne dersiniz? Arkadaşlar giriş yapalım diyenler yoruma bir yazsın. Giriş yapmayalım diyenler yoruma iki yazsın. Bu arada yeni yorum sayfası açmanıza gerek yok. Hemen o yorumdan tıklayabilirsiniz. Piramit burada, koordinatlarını verdiğiniz yorumda tıklayabilirsiniz ve yine kazdım tuzakları. Aa, yanlış yaptım. Şurayı bir kırayım bari ya. Şimdi şuraya su koyayım birazcık. Arkadaşlar şimdi hazineleri alacağız. İlk suyumuzu koyalım. Şimdi evet, hazinelerimizi alacağız. Ad zırhı yine de alacağız. 2 tane demir. Oo, 6 tane zümrüt. 6'ya bir de 5 eklediler sanırım. Oo, 5 tane altın. Altın elma zaten var bizde. Ana geç, akşam oluyor. Bari şurada uyuyayım ya. Çok yoruldum şimdi. De şimdi sabah oldu. Şimdi bir çıkmaya çalışayım. Ananı. Çıkamadım. Yüz, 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 yüz. Ananı. Şimdi burada kaldım. Ne yapacağım? Arkadaşlar kazdım tuzağa düştüm ya abi. Bu ne ya? Ha, en azından aldım falan çıktı. Neşemi moralimi getirdi. Aa, sonunda ya. Arkadaşlar bu arada annem kesmiş ama ben buradan çıkmak için 3 saat falan uğraşmıştım. Yani 3 saat falan, 2 saat uğraşmışımdır. 3 saat falan. Vallahi gerçekten biz videoları bir de etütlüyoruz. Vallahi gerçekten çok zor arkadaşlar. Like atın o zaman. Haydi. Şimdi yağmur yağıyor. Islanıyoruz ya. Islanmayı hiç sevmem. Severim. Allah'ın nimeti sonuçta, değil mi? Allah'ın nimeti. Bereket yağıyor abi. Şimdi su çeşmesi. Su çeşmesi diyorum, su kuyusuna. <laughs> Neyse, gidelim su çeşmesine. O manzaraya bak, yağmur da durdu. Ne çabuk durdu. Allah'ım şükürler olsun, yağmur durdu. İyi, her imana şükredin arkadaşlar. Her şeyde bir hayır vardır. Mesela ben Ben bugün bir tane video daha çekmiştim. Uçağımı yapamamıştım. Hep ölmüştüm. Ama yeniden yapıyorum çünkü eğer pes etmedim. Her şeyde bir hayır vardır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yine basamakları çıkıyoruz. Abi, buradan kurtulmamız lazım. Şimdi evet. Aha da kurtulduk. Aha, kırmızı çölümüze geldik. Kırmızı çölümüz çok güzel be ya. Kırmızı çölde hiç piramit yok arkadaşlar. Kırmızı çölde piramit yok. Çünkü burası çölün sonu oluyor. Hep çölün sonu oluyor. Ben hep görüyorum çölün sonu. Buralar çölün sonu. Videonun sonları geliyor sanırım. Çölün sonu demek videonun sonu demek, sonlarına geliyor. Gelmeye başlıyor yani. Çok az bir dakikası kaldı. Şimdi devam ediyorum. Bütün her yeri geziyorum. Aa, bir tane piramit görmüştüm. Evet arkadaşlar, bir maceramızın da sonuna geldik. Arkadaşlar, biliyorsunuz Minecraft videolarına yeni başladım. Böyle şeyler oluyor. Daha önceden videolarım daha kötüydü ama şimdi daha iyi oldu. Biliyorsunuz yani. Beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız yazdığınız yoruma bir falan yazın. Beğendim yazın. Beğendim yazın. Sonra da şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın. Bu arada şey adresleri yazmayı unutmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Yani like'larınızı, abonelerinizi bekliyorum. Bay bay.